Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün cuma ve biz Göppingen'e gidiyoruz. Göppingen'de ne yapacağız? Çoktan beri gitmemiştik arkadaşlar. Tostun yerine gidiyoruz. Onu söyleyeyim, biraz peltek konuşuyorum çünkü yukarıdaki dişlerimde o dişlik olduğu için böyle bir 6-8 ay beni böyle artık umarım arkadaşlar kaldıracaksınız. Çünkü yapacağım bir şey değil. Belki zamanla biraz daha konuşmam daha iyi olur ama şimdi şu an biraz peltek konuşuyorum. Kusura bakmayın. Neyse, dediğim gibi Göppingen'e gideceğiz. Orada bir kumru yemeği. Çoktan beri gitmemiştik. Ondan sonra arkadaşlar Stuttgart'a gidiyoruz. Stuttgart'ta da bakarız saat, yani vaktimiz falan var mı diye. Çünkü saat 8'i çeyrek geçe bizi Monet'in bahçesine arkadaşlar gitmek istiyoruz. Aynı bu Van Gogh'a geçen yok 2-3 hafta önce gitmiştik ya. Aynı onun gibi bir şey bu sefer ama Monet'in resimlerinde. Yani oraya tabii ki siz de yanımızda olacaksınız. Belki hoşunuza gider, belki fikir olur sizin için de Stuttgart'a yakın veya Stuttgart'ta oturan insanlar için. Ama bildiğim kadarıyla Van Gogh ve galiba Monet'de başka şehirlerde de olduğu için arkadaşlar gidebilirsiniz gerçekten. Biz Van Gogh'u çok hoşumuza gitmişti. Orada görüşürüz. İlk önce ama bir Göppingen'e uğrayacağız. Auf der Autobahn. Aber das ist Militär, da ist doch recht.
Alter Schwede, kannst du nicht fliegen? Air Force, Schatz.
Air Force?
Da stand Air Force auf der Seite.
Okay. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bu aralar bizim evde maalesef biraz nazar var. Ne bileyim böyle bazı şeyler kırılıyor ediyor bilmem ne falan. O yüzden şimdi bir ezoterik dükkanına gidip oradan adaçayı alacağım arkadaşlar. Evinizi beyaz adaçayıyla bayağı güzel biraz dumanlayabilirsiniz. Yani bu biraz ezoterik konularında ben varım. O yüzden şimdi bir ezoterik dükkanına gidip Almanya'da böyle şeylerin güzel dükkanları falan var gerçekten. Belki biraz çekebilirim. Çekemezsem sonradan gösteririm ama.
Insel der Seelenkraft.
Ist ein großer, ne? Ist ein hübscher. Ein ganz hübscher. Fein.
Ich stehe die ganze Zeit in diesem Sensor.
Ach so.
Da?
Wo denn?
Das so?
Nee, aber ich wollte es sehen. Da, genau, ja. Hier.
Ich meine, Madonna muss ja weiß ja auch nicht so kitsch. Weiß nicht.
Ja.
Soll ich eins nehmen oder soll ich gleich 3 Bündel nehmen?
Und hier sitzt man gleich nach Hause und ich weiß, dass ich gut, gut, gut bedient bin.
Ja, ich habe auch einen Kunde, hat jetzt, weil er auf Montage war, online bestellt, dieses Ambrosia.
Das ist halt so ein ganz großer.
Hm.
Das hat gestunken. Ich weiß nicht, was hier los ist. Das war auf jeden Fall kein Ambrosia.
Ich kann mich erinnern, dass wir sowas hatten. Sowas
Ja, das ist aber, damit läufst du rum, Schatz.
Ach so.
Damit läufst du rum, das tust du nicht irgendwo hin.
Okay.
Deswegen.
Ich bin Bargeld zahlen. Ich habe mein Geld nicht genommen. Dann muss ich so lassen. Mhm. Perfekt, vielen Dank.
Was ist Schatz?
Upsala.
Meinst du?
9,90 Euro.
Mit der Karte.
Geht's da drüben noch? Mhm.
Keine Karte lassen.
Ah ja.
Du musst reinstecken, du kannst nicht mehr halten.
Warum echt nicht?
Ist direkt, ja? Weiter hast du direkt.
Ne, erst, der will normal auflegen. Machen wir nochmal.
Ja?
Wahrscheinlich hat er nicht richtig mit dem Handy erkannt.
Ich muss trotzdem mal aufschauen.
Warte mal hier.
Ah, jetzt.
Mhm. Ne, der will jetzt einstecken.
Oh, Moment.
Mhm.
Warte, was kostet es denn? 10. Ich kann holen. Okay.
Und jetzt rausgehen und dann liegt er einfach beim Aufstehen, dann geht er beiseite. Wenn der da liegt.
Dann liegt da aber alles gute Schüssel weg.
Ja.
Özledik.
Was hattest du für einen?
Royal.
Biz geldik.
Das kenne ich.
Ja, das Bild ist von deiner Oma gewesen. Mit Film meinst du?
Du musst auch filmen, warte mal kurz, ich filme kurz. Warte, nicht.
<laughs> Ist cool. Biraz ufak geldi bana doğrusunu isterseniz. Ve şimdi buradan zaten o büyük şova gidiliyor. Yani nasıl Van Gogh'da vardı. Van Gogh'da biraz daha çok resimleri vesaire falan vardı. Neyse bakalım. Onu da söylemek istiyorum ki gerçekten öyle tanıtıldı ki daha çok böyle bir Instagram fotoğraf çekme yeri gibisi. <sighs> Sanattan Instagram oluyor.
Biz eve geldik ve yiyeceğimiz var. Diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz ve ya Monet'i ya da Van Gogh'a gitmek istiyorsunuz. O zaman Van Gogh'a gidin arkadaşlar. Veya gerçekten çok büyük bir Monet hayranısınız. O zaman oraya da gidebilirsiniz. Ama maalesef diyeyim gerçekten. Monet ama zaten öyle tanıtılmıştı, böyle daha çok bir Instagram veya TikTok hotspot'u olduğu için işte çok güzel resimler çekebilirsiniz vesaire gibisine. Çok genç vardı ve çok belliydi. Onlar yani Monet için gelmemişler. Oradaki işte Monet'in evi, bahçesi, o Japon köprüsü vesaire falan orada resim çekinsinler diye. Ve onu da söyleyeyim, gerçekten Monet'in doğru düzgün, yani ben bir iki tane resmini gördüm galiba. Bir tane resmini gördüm galiba. O kadar yani, başka hiç böyle Monet'in resimleri olsun vesaire falan hiç gerçekten yoktu. Ondan sonra o gerçekten şovdu. Yani ben Van Gogh'a demiştim tam bir şov gibisine ama hayır, Van Gogh gerçekten süperdi arkadaşlar. Resimleri vardı. Bir sürü resim bakabiliyordunuz. Tabii ki gerçekleri değil ama gene de yani. Ondan sonrasına ne bileyim o şov falan da çok güzel yapılmıştı ama Monet'in daha çok böyle bir şov karakteri vardı. Sanki televizyonda ne bileyim bir şey izliyorum gibisine. Ve o şov olan yer çok ufaktı. Van Gogh'un daha büyüktü. Ne bileyim yani ben Monet'i seviyorum. Markus bunu anladı ki Monet'i galiba hiç sevmiyor. Markus'a göre Van Gogh ikisinin arasındaki daha iyi ressam vesaire falan. Zevk meselesi. İkincisi tabii ki Van Gogh'un bir de arkasında olan o hikayesi, hayat hikayesi vesaire falan tabii ki bayağı bir resimlerine, yani Markus diyor ki Van Gogh'un resimlerine baktığınız zaman o zaman her şey böyle gözünüzün önünde canlanıyor. Ondan sonra ne bileyim tam resimde ne demek istediğini anlıyorsun gibisini. Ben de Van Gogh'u seviyorum. Ama ben gençlikte böyle Monet benim ilk sanatkarımdı. Öyle bir şey yani. Ben ilk defa Monet'i gördüm ve ilk defa Monet'in resimlerinden uğraştım dediysem yani reşerş ettim vesaire falan. O yüzden Monet'in böyle bende bir nostalji fikri falan kalmış. Gene de seviyorum dediğim gibi. Daha bir sürü ressam vesaire falan var. Neyse. Ondan önce dediğim gibi bir tane esoterik bir dükkanına gittik ve tütsü deniliyor galiba, değil mi?
Adaçayı. Sırf adaçayı bunlar. Bir de buna şey Weißer adaçayı, yani beyaz adaçayı diyorlar. Buna gördüğünüz gibi şöyle 3 tane. Tam olarak okumam lazım. Çoktan senelerden beri yapmadım gerçekten. Yarısını kadar mı kullanıyorduk, hepsini mi kullanıyorduk vesaire falan. Neyse. Niçin yapıyorsunuz bunu? Biraz bir tür tütsü. Daha çok böyle evi biraz tütsemek veya şey yapmak. Biraz böyle kötü enerjiden, ondan sonra ne bileyim öyle şeylerden falan arındırmak için evi. Bu aralar gerçekten <laughs> çoğu şey evde nasıl diyeyim ben size, kırılıyor, ne bileyim problem çıkartıyor vesaire. Ben çok sakallaştım bu aralar. Ama aklım çok başka yerlerde, depremde vesaire falan olduğu için tabii ki öyle. Neyse. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Fiyatını gördünüz. Bilmiyorum, Türkiye'de böyle cadı dükkanları diyorlar veya işte ezoterik dükkanları falan diyorlar. Böyle şeyler var mı? Daha çok göstermiştim zaten, işte ne bileyim taşlar olsun, ondan sonra yani kristaller olsun vesaire falan şeyler var. Tütsü şeyleri bir sürü var. Ondan sonra işte bileklikler, kolyeler, işte tabii ki kristallı bilmem ne. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Biraz daha çok konuştum, haberdar ettim. Tütsüyü yaparken göstereceğim size. Çünkü bunu da yaparken birkaç şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında yanlış bir şey yapamazsınız ama gene de dediğim gibi ben size biraz tavsiyeler veririm, gösteririm. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.